Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Siemens çamaşır makinesine nasıl reset atılır bunu göstereceğim. Şu şekilde görmüş olduğunuz ekranlı makinalarda hata kodu yazdığı zaman servis çağırmadan önce sizin yapmanız gereken bir şey var. Bunun için şurada görmüş olduğunuz sıkma butonu, burası dokunmatiktir. Buna basılı tutuyorsunuz. Şu an makinede elektrik olmadığı için ben size canlı gösteremiyorum ama yapacağınız işlem standart. Bu yüzden açık veya kapalı olmasının bir önemi yok. Şu butona basılı tutuyorsunuz, makina gördüğünüz gibi kapalı konumda. Butona basılı tutuyorsunuz. Bir parmağınız bu butonda basılı iken program düğmesini saat altı yönünde, yani tam şuraya getiriyorsunuz. Ve yine parmağınızı çekmeden beş saniye boyunca bekliyorsunuz. Bu parmağınız hep burada, program düğmesini bir tık sağa atlatıyorsunuz. Burada da biraz bekliyorsunuz. Parmağınızı yine bu sıkma butonundan çekmiyorsunuz. Parmağınızı buradan çektikten sonra program düğmesini kapatma konumuna getiriyorsunuz. Biraz bekledikten sonra dilediğiniz yerden program verirseniz ekrandan hata kodu silinmiş olacaktır. Eğer başka model makinaların resetlemesi nasıl yapılır bilmiyorsanız öğrenmek için yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Hoşça kalın.